Koş kızım gel. Koş. Gel koş koş çabuk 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 koş. Aferin sana. Gel mama vereceğim sana. Gel. Ha. Boncuk. Boncuk burada senin maman. Ona müdahale etme. Al kuzum. Gel. Ye işte. Son mama bitti. Mamalar bitti. Bitirin mamaları. Al Boncuk. Güzel surat. İyileştin mi? Ha? Şş, hiç bakmıyorsun ha. İğne yedi gidiyor tabii. Ha? Korkmayın. Boncuk mama güzel mi? He? Doymuyorsun ha? İyi ediyorsun oğlum. Mama işini sağlam alıyorsun. Sen de artık benimle takılmaya başladın. Sen git öyle arabaların altlarına yat. Gel. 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 Gel kuyruğu kesik gel. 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 Hadi ye bak o mamaları bitir. Hepsini ye. Gel. Gel. Gel kızım. Nerede bu şey? Boncuk nereye gitti? Boncuk nereye uçtu? Ha, hemen küsüyor ya. Merhaba. Annen diyordu kızım gidiyor mamaları veriyor diyor, sohbet ediyorduk.
Ee, damacana ile geziyorum. Dalga geçiyorlar. Gel.
Hiç şey etme, Allah senden razı olsun. Ama bak ben sana bir
Sitedeki yavrular çok kötü abi ya.
şu yeni gelenlerde işte hangisi?
Be- beyazı gördün mü? Küçük beyaz var ya.
Ha.
O yavrulardan beyaz çok çelimsiz zaten. Şimdi baktım da.
Şeyi söyleyeyim mi? Kadınlardan başka mama veren yok biliyor musun? Ben hiç erkek görmüyorum.
Doğrudur.
Demek ki analık duygusu. Allah razı olsun vallahi. Bunları her gün veriyorum böyle. Hadi. Şu onu seviyor. Şuna şey yaptırdım. Şu arabanın altındakine. Ağzında yara var, mamayı yiyince böyle bir çıldırıyor.
Hangisi abi?
Güzel surat.
Hı.
Şey, ikidir şey yaptı. Antibiyotik aşısı yaptı. Duygu veteriner. Yani onun da çok güzel kedi.
Bizim küçük de çok kötü ya.
Çok cana da yakın. Kaçmıyor, etmiyor da ama şey işte ya.
Bu evet.
Bak küstü gidiyor.
Bizim o ufak çok fena ya.
Sitede de ya ben veriyorum, biz işte seni beni görüyorlar. Mama veriyoruz diye herkes geliyor. Kediyi buraya atıp gidiyorlar ya. Bunlarla nasıl baş edeceğiz bilemiyorum.
Ya ben binanın altına su kabıyla mama kabı koydum. Bu anne var ya yavrularını emziriyor.
Hı.
O onlara koyuyorum işte. Diğerlerine veriyorum.
Şuraya su getiriyorum ben. Şuradaki yere.
Ha, ben de oraya koyuyorum. Sen mi koyuyorsun diğeri de? Ben de diğer arada dolu oluyor bak.
Ha ben, ben.
Bak.
Aynen, ha onları atıyorum oraya ki şeyi çok bırakıyorum onu oraya. Hani çok boş.
Kap mı?
Biri diyorum anlar, bunu alır doldurur getir kabarmasın diye yani. Aynı zamanda öyle bir iyilik de yapayım diyorum.
Geçen hiç hepsini almışlar. Kap kalmamıştı. Yok geceyim dedi galiba.
Şeyler topluyor, bu çöp toplayıcılar var ya, onlar bir al bir almasa.
Belli ama orası oldu. Taş var, taşın üstüne mama koyuyorum.
Ya belli ama onu, onun, onun umurunda değil ki, o çöpünü alacak satacak yani. Başka bir şey düşünmüyor. Çünkü o boş kabı bırakıyorum ki benim dışımda biri de alır mı diye.
Hmm.
Şey yapar mı diye, ama ne yazık ki kimse.